Duş alacağın zaman ilk başta dediğim gibi hangisine dayanabiliyorsan, soğuk ya da sıcak. Duş aldıktan sonra, yani duşun altında 1 dakika 2 dakika ne kadar kalabiliyorsan kal. Ondan sonra daha öncesinden bir kavanozun içerisinde, bir bardakta olabilir, bir yemek kaşığı tuz ve yarım çay bardağı kadar da beyaz ya da elma azeni fark etmez, azeyni koy, karıştır. Ondan sonra onu artık kendi ısına göre ayarla, suyla su doldurabilirsin üstüne. Ondan sonra başından aşağı dök ama ondan sonra banyo etme. Vücudunda kalsın. O seni yakmaz. Yani vücudunu yakmaz. Hatta en büyük şifadır diyebilirim. Ondan sonra Allah'tan dileğini yap. Bu size şifa olsun ve katkı olsun ve ben bunu biliyorum ki hayatımda bunu hep aynı şekilde yaptığımda hem üzerimdeki sıkıntı gitti hem de daha bir ferahlık, daha bir açılım, daha bir nurlanma oldu. Sevgilerimle ve dileğinizi diğer videomu da izleyerek mutlaka yapmanızı öneriyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.